Selamlar arkadaşlar. Bugün Trap anime karakterlerini konuşuyoruz. Şimdi bir an önce videoya geçeyim. İyi seyirler. Animelerde bazen öyle karakterler görüyoruz ki hemen kafamızda onun cinsiyeti netleşiveriyor. Ancak işin aslını öğrenince de şok geçiriyoruz. Bu tarz karakterlere trap karakterler deniyor. Yani cinsiyetinin tam tersi görünen karakterler. Üstelik bu anime ve mangalarda son derece yaygın bir durum. Büyük ters köşelere sebep oluyorlar. Bugün bu karakterleri derleyeceğim. Bazıları izlemediğim animelerden ama bazıları da son derece popüler. İlk olarak Naruto'da güzelliğiyle içimizi eriten Haku'dan başlayayım. Haku, Zabuza ile partner olan bir karakterdi ve onun erkek olduğunu ilk başta hiç tahmin etmemiştim. Naruto ile aynı tepkiyi bile vermiş olabilirim erkek olduğunu öğrenince. Tarz olarak çok beğendiğim bir karakter olan Juzo Suzuya Tokyo Ghoul animesinde yer alıyor. Narin görüntüsünün ve çalkantılı psikolojik durumunun yanında o aslında bir erkek. İlk izlediğimde bu konuda çok ciddi arada kalmıştım ama sonradan netlik kazandı. İlk sezonunu izlediğim Re Zero animesinde de Argel Felix'i kadın karakter sanmıştım. Daha sonrasında erkek olduğunu fark etmek beni üzmüştü. Görünüş gerçekten çok yanıltıcı olabiliyor. Soul Eater'da benim bir kısmını izlediğim animelerden. Burada yer alan Chrono animede erkek. Ancak mangada kız olarak bahsedilmiş. Bu yüzden kendisinin bir cinsiyeti yok. O cinsiyetsiz bir karakter olarak yer alıyor. Owari no Seraph çok eskiden izlediğim bir animeydi. Oradaki karakterlerden biri olan Asuramaru dışarıdan ne kadar narin bir kız gibi görünse de aslında bir erkek. İzlemediklerim arasında yer alan Danganronpa'da Sakura Ogami adlı karakter dış görünümüne rağmen bir kız. O kaslı vücudunun altında narin bir kalp var anlaşılan. Aynı animede yer alan Chihiro ise bir erkek. Bu anime galiba kalıpları tersine çevirmeye yemin etmiş. No Game No Life animesinde tanınan Ted cıvıl cıvıl görünümüne rağmen bir erkek. Çok sevdiğim bir anime olan Ansatsu Kyoshitsu'nun ana karakteri Nagisa her ne kadar erkek olduğunu bilsem de narin yapısı nedeniyle kız sanılan karakterlerden. Seride bir bölümde kadın kılığına girdiğinde gerçekten harcanacak türde bir görünüme sahipti. Fate Apocrypha serisinde yer alan Astolfo o renkli görünümüne rağmen bir erkek. Steins Gate animesinin güzeller güzeli Ruka Urashibara'sı da ne yazık ki bir erkek. Şimdilik karakterleri bu kadarla sınırlı tutuyorum. Ancak çok daha fazlası var. Çünkü Japonya bu konuda son derece tutkulu. Yakın zamanda bir videoda Japonya'daki cinsellik furyasından bahsetmeyi düşünüyorum. Muhtemelen ilginizi çekecektir. Aralarında size şok geçirten karakter hangisi yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.